Selamünaleyküm. Merhaba dua dostları. Yeni bir video ve yeni bir dua ile yine sizlerle dostlarla birlikteyim. Evet arkadaşlar, konu başlığımız şöyle. Sabah namazından sonra bu duayı okudu. Bakın nasıl zengin oldu. Evet dostlar, sabah namazından sonra zenginlik ve borçtan kurtulmak için önce Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Sonra niyet ederek aşağıdaki dua ve esmaları okuyalım. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnnallâhe huve'r-razzaku zul kuvvetel metin ve la havle ve la kuvvete illa billahil azim. Anlamı ise kovulmuş şeytanın şerrinden Allah'a sığınırım. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla başlarım. Şüphesiz ancak rızık verendir, güçlüdür, çok kuvvetlidir. Güç ve kuvveti sadece yüce ve büyük olan Allah'ın yardımıyla elde edilir anlamına gelmekte dostlar. Daha sonra arkadaşlar 100 veya okuyabildiğiniz kadar Ya Muni, Ya Gani esmalarını okuyun. Allah kabul etsin. Duanızın sonunda Rabbim duamı kabul edecek ve beni hoşnut edecek diyerek 7 selavat bir Fatiha okuyarak amin diyelim inşallah. Evet arkadaşlar, Yüce Rabbim kalbinizde ve gönlünüzde bulunan hayır muratların en hayırlısını sizlere nasip eylesin. Maddi ve manevi her ne derdiniz, sıkıntınız var ise acilen gidersin. Hasta olan kardeşlerime de Yüce Rabbimden acil şifalar diliyor. Yeni bir video ve yeni bir duada tekrardan buluşmak temennisiyle şimdilik esen kalın, sağlıcakla kalın, hoşça kalın.